Canımsın, canımsın. Gönlümün sultanısın.
Çok büyük. Bunun küçüğü yok.
Sen başımın tacısın.
Kırk atmıyorum oğlum.
Tutunacak dalımsın.
Daha yeni yaptım onları.
Canımsın, canımsın.
Valla.
Reis sensin, sultan sensin. Gökteki yıldız sensin. Reis sensin, sultan sensin. Gökteki yıldız sensin. Dünyalara değişmem.
Sen her şeyden lider.
Türkiye'de tek sensin. Dünyalara değişmem. Dünyada tek sen lidersin.
Gönlümün sultanısın. Sen başımın
tacısın.
Tutunacak dalımsın.
Canımsın, canımsın. Gönlümün sultanısın. Sen başımın tacısın. Tutunacak dalımsın. Canımsın, canımsın. Haydi reis toparla.
<laughs> Güzel.